yapılmamıştı. Ha, ha diyeyim, şimdi yandı Allah bak. Siz her hafta geliyordunuz dayı o zamanlar. Bunun işi çok mu Mustafa? Çok. Çok değil mi? Hmm. Al İlyas'ım çeksene şunları yani. ne ne ya. Ben anlamam. Ya al ya çek çek ya. gel. Al lan şunu al, çek Ben i̇şte. yani şunu çek işte herkesin. Benim karıştırma al. Ben değil lan. Ulan ne biçim ışık geliyor lan onun. Çok yansın. Çok yansıyor abi ya yani ben ya. de ya. ben Allah'a yani. ben Allah, Allah, günah, ben, ben, ben şey Allah nasıl onu affedecek Kimden şey. bahsediyor anne? Evet, şey, anam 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 işlerinde. Anam hala ablamın ilk evliliğinden bastırıyor. Şey ne çekip duruyorsunuz lan? <laughs> <Allah>. Ece çekin. <laughs> ne demiş?

Doğru mu yoldu bu yönde? Değil. Aş merdiven aşağı inerken İlk biraz imk zorlanıyor. Dolmaz da. Allah, şüphes Allah şüphes versin inşallah. Şarkı yok ki. Şarkı anlar yok, yok ki. Ne vurdurmasın bacaklarına diye. Şarkı anlar yok kâr Bu oyun neden. neden değil? Doping kimdesi değil bu. Öyle oyun de değil. Öyle oyun neden değil bu. Hayır değil ki. Bezleri eritirmiş. Yani, oyun neden vurdurmuyoruz? Enişte. Hayır inşallah. Ayrı vurdu, O vurduğu yine de o senin dediğinin neden olsa merdivenleri ikişer ikişer çıksa fark etmiyor. Ha. O doping innesi. Top, top. O doping, doping, doping innesi. Var. Doping. Bu biliyor musun? kapağın altında çeliyor. Kaşebaniye, çeliyor. Emice birbirine şartıyor, ağlıyor. Ya, o sıvı ver. Bir. Buraya yani işte, Eğer diyor içindeki kıkırdaklar diyor. Yıpranmamış olsa o zaman diyor ameliyat yok. Sana bu neden vuracağım diyor. 6 ayda bir 5-6 sene böyle gidersin Bırak diyor. Rahat edersin. Ama kıkırdakların diyor şey olmuş diyor. Yıpranmış.